Üzülmesin, ağlamasın.
Belki gelirim yarına.
Cananıma.
Karanlık odamda en kıymetlim bu küçük alev. Alevin titrek ışığında ellerim alevden de titrek. Yalnızım ve güçsüz, sensiz ve sessiz. Her nefeste can veren bu alev gibi içim. Yeter, yeter. Üfleme o kokusuna kurban olduğum nefesinle. Üfledikçe seni biraz daha özlüyorum. Yeter, hasret çektiğim yarim benim. Yeter. Nefesinin rüzgarında can veriyorum.
Telli turnam selam götür sevdiğimin diyarına.
Telli turnam selam götür sevdiğimin diyarına.
Üzülmesin, ağlamasın, belki gelirim yarına cananıma.
Üzülmesin, ağlamasın, belki gelirim yarına cananıma.